Hadi bir şey yapacağım ya. Ne yapsam? Tam bir şuna tıklayayım. Abicim neden sürekli böyle oluyor be? Açıklaması yok mu lan? Açıklaması yok mu lan? Neden her zaman ilk tıklayışımda kaybediyorum ya? Of, neyse kapatayım bir. Şimdi komut sistemine mi girsem? Yok ya, komut sistemi de nereden çıktı? Ne yapsam ya? Uf. Hiçbir şey bilmiyorum vallahi. Tamam, yalnız duvar kağıdım neden boş? Bilmiyorum. Neyse ya, fikir buldum ben. Ne yapacağımı buldum. Yemin ederim buldum. Komut sistemine gireceğim ya. Bir sistem otuz ikideki dosyalara dosyalara bir gireceğim. Sistem otuz iki dosyaları ya. Tamam. C D sistem otuz iki yazayım şöyle. Hadi yaz yaz yaz. Bizi bizi yaz. Ç ç ç tik ç ç ç ç ç ç ç ç. Enter hadi. Tık. Hadi hadi enter'a bastım. Bunu başaracaksın. Çık tik çık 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 çık. Enter. Tık. Bir bakayım. Windows çöp kutusu uygulamalar. Hmm, ben bir bekleyeyim. Ya ben bir gideceğim. Hadi hadi ben gidiyorum. Yani sonuçta zaten başkası gelip yüzde yüz bilgisayarı kapatacaktır. Sistem kesilecek değil ya o sırada. Evet arkadaşlar, benim adım Süleyman. dört yaşındayım ve e, bu Windows onu sileceğim. Garip bir Windows on ama neyse. Windows on değil sanki. Neyse ben en iyisi göstereyim. Windows ona hiç benzemiyor da. Şimdi ilk olarak C D yazıyorsunuz. Ben bunu e, abimden öğrenmiştim. E, bir defa yani Windows on ve kankişlerini ben aboneyim vallahi söylüyorum. Ve beni Türkiye'den gelmiş sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ben Azerbaycan'dan e, şeyden geliyorum, Sumgayıt'tan. Yani zaten Bakü'ye çok yakın bir yer. Ve aslında beni gerçekte de bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada vallahi e, gerçekten söylüyor. Yani ger- gerçek hayatta da bazen görüşebiliriz. E, onun abisi de var. Onun abisi zaten ha- Halit Production'daydı. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bunu yazayım. C zaten otomatik olarak yazılacaktır. Ben yazayım bir şunu. Çık çık çık.
Pardon arkadaşlar ya, Sistem otuz iki yazısını yazmamışım. Bir şunu da yazayım. Çak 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 çak. R M D'dir Sistem otuz iki yazıyorsunuz. Ve Enter'a basıyorsunuz. Çık.